Canlarım tekrar selamlar selamlar. Canlarım ne işte oruç da tutuyoruz. Oruç da tutsak mecbur evimizi temizleyeceğiz böyle. Ben dün eksik görmüştüm. E, dünkü vlogumda söylemiştim. Şu sebzeleri oraya bıraktım. E, bunları yıkadım hem de o şekilde oraya bıraktım. Çünkü mikroplar yirmi dört saat orada dursun, dokunmak istemedim onlara. Ama şimdi kullanacağım şekilde alacağım. Sirkeli suya koyarak ya da hepsini şu anda sirkeli suya koyup şeye yerleştireceğim. Elime bile dokunmak istemedim yani o şekilde. Neyse Allah'ım korusun diyorum yeniden. İşte evi barkı böyle toparladım. Bu, bunu kullanacaklarımı şuraya bıraktım. Şöyle şurada yemeğim var. Onu da kullanabilirim. Böyle bu şekilde şuraya da yemek şeyi çıkardım. Pancar, bu inşallah pancardır. Bunu çıkardım dolaptan, buzluktan ama kendim koyuyordum ama inşallah pancardır bu. Pancar değilse bakacağım. Başka bir şey yapacağım. Buzu varken belli olmuyor. Hepsi yeşillik ya. İşte bu şekilde başka ne olsun işte. Ee, orucumuzu tutuyoruz. Allah'ın izniyle. Allah'a sürekli yalvarıyorum ki ya Rabbim ne olur hiç kimseye orucunu bozdurmak nasip eyleme ya Rabbim diyeyim. Hastalık seferlik verme ya Rabbim diyeyim. Hastalık verme ya Rabbim diyeyim. Şimdi makinamızı da açalım biz. Makinamı da doldurdum. Evet bu şekilde makinamızı da açalım. Tabletimizi koyduk. Koyduk. Bunlar ileri itilmiş mi? Evet ittim. Evet. iki yüz kırkta yıkasın. Tamam bastık. Evet çalıştı. Birazdan yemeğimi yapacağım. Canlarım ben genelde ne yaparım? Ee, ilk önce e, mutfağımı toparlarım. Kalkar kalkmaz sonra içerilere giderim. Önce her şey benim için mutfaktan geçiyor. Ben şimdi içeriye gidip içerileri bir toplayayım. Buraya da e, yani saat kaçtan sonra geliriz bilmiyorum. Buraya da geçeriz. Şimdilik yani bunu buraya hazır bıraktım ki yemeğe hazır kalsın. Yemek yapmaya hazır kalsın diye. Evet canım. Canlarım topladım. Bir kat. Biliyorsunuz canlarım rahatsızım. Halsizim.
Biraz da geç kalktım. Neden? Çünkü bana doktor yat dedi. Dinlen dedi. Halsizim. Ne kadar kendimi toplayıp da bir şey anlatıyorum, bir şey yapıyorum. Bir daha küt düşüyor. Sanki böyle bir bir anda bir enerjimi kendi kendime beynimce topluyorum. Bir daha yığılıyorum. Bak gene bir her tarafı topladım. Gene bir ateş, gene bir şey vurdu yüreğime, bir böyle daral geliyor. Bilmiyorum. Namazlarda, niyazlarda Allah'a yalvarıyorum. Allah'ım diyeyim, bilmiyorum. Toparladım işte. Ee, şimdi toparlarken ben bunları gösteremedim. Neden? Çünkü uzun sürer. Bak çünkü yemek de yapacağım. Yemek de yapacağım. Ee, duamızı da ettik. Namaz duamızı da koyacağız. İlk kalktığımda ezanla kalktım. Namazımı kıldım hemen. Hemen çünkü zaten sabah uyumuştum. Sabah namazımı kılıp öyle uyumuştum. Bayağı bir geçmişti gene. Ee, oğlum da erken uyandırdı aslında. Bir daha gözümü yumduğumda baktım şey oluyor. E, ezan okunuyor. Birden fırladım. Kalktım, namazımı kıldım. Ondan sonra başladım. Şimdi diyeceğim buraları da böyle göstereyim. Ondan sonra yemeğe geçeceğiz zaten. Uzun sürmesin. İşte canlarım böyle. Her tarafı, her tarafı topladım. Yani dedim, dedim ya, oruç da tutsak Allah hepimizin orucunu kabul eylesin. Oruç da tutsak evimizin temizliğini tabii ki yapıyoruz. İşte canlarım. Evet, burayı temizledik, yaptık, bitirdik. Şurayı da düzgün gene koyayım. Çünkü sanki böyle bir şey var. Düzgün olmayınca bir şey, onun adı bir şey ya, bir şey oluyor. Ha, düzgün olacak o orada sanki böyle. Neyse canlarım, ben şimdi biraz da şarj bitmek üzere. Ben gideyim bunu biraz dinleneyim hem. Biraz şarja koyayım çünkü vücudumdan ter bastı. Ondan sonra da e, yemeğimize geçeriz. Sonra akşam şeyine geçeriz. E, ezanı dinleriz ve yemeğimizi yemeye başlarız. Evet canlarım, bugünkü menüm e, kara lahana. Böyle içine doldurduğum şeyi, soğanı, yani bir baş soğan, e, bir yeşil biber, bir kapya biberi, e, bir diş sarımsak. Bunda önemli olan ne biliyor musun? Yeşillik yememiz gerekiyor. Ben e, kendimi yani e, herkes e, kara lahanayı nasıl yaparsa yapsın ama ben içine vitaminle doldurmak istediğim için böyle yaptım. Tereyağı koydum bu arada. Şu tereyağından koydum. Vakfı Kebir'in tereyağını almıştım. Kebir tereyağı, yani Trabzon Vakfı Kebir. Ve e, sıvı yağını da koydum. Biraz da iç yağı koydum. Bunun içine daha önce kuruttuğum, daha önce hani tuzlukta kuruttuğum iç yağı vardı. Et yağı. Ondan koydum biraz da. İşte pişti canlarım.
Evet, pancar çorbamız pişti. Evet, size göstermeden ben buraya fırına balık da attım. Çünkü o balığa yetişemedim. Yani size kamera şey değildi. E, şarj yoktu, o yüzden balık burada pişti. Evet, olmazsa olmazlardan gene Charleston biber ve e, kapya biber. Ve soğan, bir diş sarımsak. Bir baş soğan bu. Ve yarım kaşıktır bu. Yarım kaşık tereyağı ve canlarım azıcık da sıvı yağ koydum. Çok az da zeytinyağı koyacağım. Evet, e, omega üçümüz olsun diye şurada omega üç yazıyor. Bak almadı ekran. Heh, omega üçümüz olsun diye e, yağdan da bu yağdan da koyduk. Ve yarım kaşık karışık salça koyduk. Biber ve domates salçası. Ve canlarım, ben yüz gram kıyma koyacağım. yüz gram kıyma koyacağım. Ben öyle bol kepçe tarif de olsa, yemek tarifi de yapsaydım böyle bol, bol kepçe asla e, tarif vermezdim. Neden? Çünkü durumumuzu biliyoruz. Türkiye durumunu biliyoruz. Öyle bol kepçeden e, et tarifleri, şey tarifleri Türk insanının, Türk vatandaşının e, alamadığını, çoğu kısım alamadığını biliyoruz. O yüzden ben aza kanaat geliyorum, geliyorum. Canlarım, ben e, açlıktan ağzım da dönmüyor daha. Allah'ım kabul eylesin hepimizinkine. Ben e, yüz gram, yüz elli gram yemekleri öyle koyuyorum canlarım. Her zaman varlığımda da öyle koydum. Yokluğumda da. Şu anda Allah'ıma bin şükür çok iyi durumumda. Çok iyi yani, mükemmel. Ben sağlığım iyiyse, yerindeyse Allah inşallah sağlık da verecek hepimize. Hepimizin durumu iyi. Ben hiç kimse, ben sadece canlarım hayatımdan bir kesit ben sunmaya çalıştım. Kimseden ne bir şey istedim, ne bir şey. Sadece, sadece e, niçin evlenmeye kalktığımın şeylerini anlatmaya çalışmıştım. Hani durumum böyle böyle olduğu için demiştim. Ben kimseye, hiç kimseden bir şey istemedim. İstemem de. Ve durumum iyi. Allah'ıma bin şükür. Allah var yukarıda. Aza kanaat gelmeyen yoğu hiç bilmez. Çoğu, çoğu hiç bilmez. Aza kanaat gelmeyen. Ben Allah'ıma bin şükür.
Ben azımı da çoğumu da Allah veriyor rızkımı. Kurban olayım Allah'ıma. En güzel şey ibadette, en güzel şey orucunu ne diyor? Ağzınla da tutacak, ağzınla tutacaksın, gözünle de tutacaksın. Ee, orucunu her şekilde tutacaksın. Kimsenin gıybetini etmeyeceksin oruç tutarken, Ramazanlı günlerde. Allah insana öyle bir azap verir ki Allah korusun ya Rabbi. Ya Rabbim Allah korusun o azaptan. Evet canlarım, mantarımızı da koyduk. Mantarımı böyle küçük parçalar halinde doğramıştım. Ve mantarımızı da koyduk. Canlarım iyice kavurdum. E, mantarı ve soslarını iyice kavurdum. Siz ister koyarsınız ister koymazsınız. Beni hiç ilgilendirmiyor. Burada yemek tarifi vermiyorum. Esra'nın hayatını anlatıyorum burada. Ve ben bunu kullanıyorum. Evet, et bulyon koydum ve bir tane şeker koydum. Ve ben bilgin de doktor da değilim. Kimseye şey de veremem. Ben burada kendi yaşantımı, kendi hayatımı anlatıyorum. Kimsenin dediğine göre de iş yapma gibi bir durumum yoktur. Neden? E, bu evin içinde ben böyle kullanıyorum. Kimse bana tutup da mesela e, onu yapma, bunu yapma. Tamam, biliyorum ben de. Olabilir zararı. Öyle Allah korusun virüsten de mi daha kötü zararı? İnsanlardan da mı daha kötü zararı? Yok. Görmedim. Ve ben koyuyorum bu kadar. Ve canlarım ben e, o şekil hani illaki bir şeylerden yorum bulup da hani yorum yapmaya çalışanlar var ya, onlara söyledim. Hani e, bir şeyin içinden cımbız gibi çekip de onun içinden o kadar şey anlatırsın. Anlattığın hepsi boşa gider. İçinden sadece bir tanesini seçmiştir, oraya yorum yapmıştır. Daha takılmıyorum zaten öyle yorumlara. Doktorum da takılma dedi zaten. Ve şimdi ben bunu kavurdum. Bunun içine ben kimyon koydum. E, köri koydum. Azıcık azıcık bir cimdik bir cimdik. Köri koydum, kimyon koydum, pul biberi koydum, kekik koydum ve e, içine şey de koydum, karabiber de koydum. Şimdi ağzını kapatalım. Çok az da su koyacağım çünkü. Canlarım çok az böyle çok az da su koydum gördüğünüz gibi. Ve bu on dakika e, bilemedin yani zevke bağlı, ağız tadına bağlı. E, on dakika falan azıcık kısık ateşte, orta ateşte pişiririm ben. Ağzını kapatıp ve oldu bitti bu da. Bunun yanına e, bulgur pilavı yapacağım. Evet canlarım bu pişti. Evet şimdi de pilavımızı yapalım.
Evet canlarım. Yemeği yaptım, getirdim. İftara on dakikamız var. Birazdan buradan ezan dinleteceğim size. Topun atmasını dinleteceğim. O yüzden şeye de bir bakmam lazım televizyonda. Onu da açmam lazım. Kur'an vardır şimdi var. Canlarım bu e, kıymalı böreğim var diye ben yanına daha da katı bir şey yapmak istemedim. Bu mantar sotenin, kıymalı mantar sote, sote bu. Evet, pancar çorbamız orada, yoğurdumuz oldu orada. Ben e, balık, fırında balık yaptım. Azıcık balık vardı, onu yaptım, dolaptan çıkardım. Onu gösteremedim, onu çoktan fırına, ilk işim onu atmaktı zaten. Ve şarjım, dediğim gibi şarjım bittiydi o arada. E, yanında da yoğurt. Ben balıkla yoğurdu da yiyorum. Sizler yemeyebilirsiniz. Pilav yapacaktım evet ama dedim ki e, bizim böreğimiz var. E, ve e, böreği şey yapayım ben. Batuhan e, şimdi birazdan Batuhan da gelecek ama Batuhan kendi odasını aslında aldı. Yani arkadaşlar ben biraz daha şey yapacağım, size takılacağım için o yanına aldı. Ee, gene böyle iki dilim şu börekten aldı o. Şundan aldı. Yoğurt aldı. Azıcık şundan aldı. Pancar çorbası almadı. Oğlum biraz pancar çorbası al dedim, sevmiyor. Başka meyve sularıyla içecek. Ay yiyecek yani. <laughs> Canlarım. Ben de pide falan almadım. Çünkü e, kara ekmek aldım. Neden pide almadım? Zaten burada var. O yüzden çok fazla gluten e, vücuda girince benim vücudum böyle oluyor işte. E, strese de giriyorum, şeye de giriyorum. Çok hızlı giriyorum o yüzden. Neyse şimdi top patlamasını bekleyelim. Evet, ezan okunuyor. Bakın şimdi topa. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Eşheden la ilahe. Bakın Giresun'da kaleden top atılıyor. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Evet ben de gideyim, yemeğime başlayayım, orucumu açayım canlarım. La ilahe illallah.
Evet canlarım, la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, açalım orucumuzu canlarım. Şunu aşağı indirelim biraz. Evet. Allah'ım. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Ezanı duyuyorsunuz değil mi? Hala devam ediyor. Ve ben televizyonu az açtım. Kapattım çünkü telif falan geliyor. Telif hakkı geliyor. Gelmesin, öyle şeyler olmasın, uğraşma. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Allah'ım. Şunları da şöyle yapayım kolumu. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah'ım sen rızan ile oruç tuttum. Sen rızan ile orucumu bozuyorum. Hamdolsun verdiğin nimetlere ve afiyetine ya Rabbim. Amin. Evet. Orucumuzu açtık. Ben su yerine maden suyuyla açacağım. Hem mineralli maden suyu. Batu, yemeğine başladın mı sen? Tamam yavrum, Batuhan'ın e, yemeğini dediğim gibi ona verdim. Allah'ım Bismillahirrahmanirrahim. Ben önce şu pancar çorbasından böyle bir Bismillahirrahmanirrahim. Hem bağırsaklara iyi, çok güzel. Bu arada canlarım, ben yemeğime devam edeyim. Dediğim gibi bazen sahuru, bazen e, iftara atacağım. Sahurda da çekeceğim, iftarda da çekeceğim. Bazen biraz dinlenme sürem olur. Ben biraz dediğim gibi rahatsızım ya bugünlerde. Allah'ıma bin şükür olsun ki Ya Rabbim bugün sonuna kadar orucumu devam ettirmek nasip eyledi bana. Şu lambanın da teki, teki patlamış. Ben dedim niye az ışık var? Niye az ışık var? Lambanın teki patlamış. Canlarım, her şey gönlünüzce olsun diyorum. Sizlere de tekrar tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hayırlı iftarlarınız olsun. Hayırlı, bereketli sofralarınız olsun. Bereketli Sahurlarınız olsun diyorum. Ee, Allah'a emanet ol diyorum hepinize ama abone olmayı da beğenmeyi de, beni yeni gören canlar varsa abone olmayı, beğenmeyi, eşinize, dostunuza hatırlatmayı unutmayın. Ee, bundan sonra ve e, her şekilde ağzımızı artık tutuyoruz ve her şekilde namazımızla, niyazımızla, yemeğimizle oruca, e, Ramazan'a devam ediyoruz canlarım. Ve oruç bir tek e, mide kapatarak, ağız kapatarak şey olmaz. Sözden, şeyden, her şeyden sakınacaksın, oruç tutacaksın, oruç tutacaksan. Dedikodudan geri kalacaksın, oruç tutacaksan. Her şey gönlünüzde olsun diyorum, öpüyorum. Allah'a emanet olun. Ben devam edeyim. Çünkü orucumu açtım, artık devam edeyim. Canlarım.